Hepinize merhaba kardeşlerim. Ben Plover. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Ben bu oyun ilk önce anlatayım. Ben bu oyunu bir türlü sevemiyorum. Clash of Clans'ta yani 28 seviyelik belediye binam var. Her yere fethettim. Clash of Clans'ın kralı oldum. Ama bu oyuna hiç gözüm alışmıyor. Buna benzer bir tane araba oyunu vardı. Onu çok severim. Çünkü onun teması daha çok savaşmak değil de yani daha avantajlı bir şekilde geçmekti. Yani senin oradaki kartların seçimlerin, yani senin o kartların şey yapıyordu. Senin yani kazanmanı yaramıyordu. Senin kazanmana olanak tanıyordu. Yani kazanmanı birazcık daha kolaylaştırıyordu. Şimdi neyse, yaşın kaç? Oyun bu seçim oyunu etkilemez diyorsan kardeş, oyunu etkilemiyorsa ben neden burada yaşımı ayarlıyorum? Ha? Ha? Direkt göstermeden geçseydin oyunu etkilemiyorsa. Neyse. Ben 9 değil de kardeş 10 seçeneği yok lan. Direkt 11'e geçiyor. Dur. Hah, 10. Tamam. 10 yaşındayım. Clash Royale'e hoş geldin. Önce birkaç eğitim maçı yapalım. Maç tamamlayalım. Okey. Saldırı altındasın. Kulelerini savunmak için kartları oyna. Tamamdır kardeş. Şu an büyük ihtimal eğitimden dolayı şey yapıyor. Bir dakika, ses birazcık açacağım. Heh, tamam. Okçu koş. Tamam.
Kalan hedefleri yok et. Tamam. Dev koy. Bu devler şey yapıyordu. Saldırı dev olmadığı için direkt kalelere dalıyordu diye hatırlıyorum. Şövalye. Tamam. Okçular. Yavru ejderha. Bu arada yavru ejderhaları ben şeyde çok severim. Clash of Clans'tan en büyük avantajımdır. Bu arada bu oyunu sadece popüler olduğu için oynayacağım şu an. Şövalyeyi ilk seviye yaptım. Silahşör. Mini Pekka. Güzel. Şimdi kartlar. Burada tüm kartları gösteriyor. Tamam. Ha, bunları biliyorum ya. Daha önce hafiften bir oynamışlığım olduğu için. Neyse. Daha güçlü bir saldırı için kartları birlikte kullanalım. Okey. Ben şu an her şeye okeyim. Hocam şunun önüne koysam daha mantıklı olmaz mı? Çünkü önünden daha uzun menzilli vuracağı için daha güzel olur. Alev topu gibi büyülere doğru hasar verir. Ha, bunlara her yere vurabiliyorum. Öyle hatırlıyorum. Bam. Oha, top çıkarıyormuş lan. Yeni fark ettim. Hocam şuna bir tane ok atabilir miyim? Bunu gerçek oyuncularda yapmayın. Sizi yok eder. Ben şu an eğitim maçında olduğum için yapıyorum. Buna da star hediyesi gibi bir şey eklemişler ya.
Şöyle Plover. Tamam. Ya kardeş ben bir... Ha doğru, destem yok. <laughs> Ben bir desteği ayarlayayım diyecektim. Eğitimci Memo mu? Hi James. Şu mini Pekka ve Pekka'yı çok seviyorum ya. Çok tatlı. <laughs> Eğitimci Memo ne ya? Hadi. Ben de hafiften bir yardım edeyim. I'm James. <laughs> Geliyorlar. Hadi şöyle patlatabilir miyim kuleyi? Hadi be. Olur sanki. I'm James. Ha. Tamam. Dur. Şunlara bir geliştirme yapayım ya. Ha. Güzel. Şövalyeyi indirirse. 4 seviyeyken şövalyeyi indirebiliyorsa bu çok güzel olur benim için. Yani gerçekten gösterdikleri gibiyse. Clash of Clans'ta çünkü gösterdikleri gibiydi. Tamam. Ha, market tamam. Savaş. Dev yolladı. Silahşör.
Hadi. Yavru ejderhalar. Severim. Ha. Şu an iyi gidiyorum. Hadi. Ben alacağım sanırım ya. Benimki ilk seviye ya. Aynen. Benimki alacak. Yok. Atmayacağım. Atmayacağım. Yok eder beni. Şövalye. Şöyle. Gel lan buraya. Hayır. Demek şöyle ha. Demek sen bana demek ateş topu atıyorsun. <laughs> Ateş topu atarsan böyle olur. 25 altın. 225 altın pardon. Koleksiyon. Benim destemde bunlar var. Kullan. Ha, kule birlikleri bunlar. Şu kuledeki askerler. Ben tabii oyunu hiç oynamadığım için <laughs> bilmiyorum. Neyse. Bir round daha atayım. İlk bakış videosu olarak bir 2-3 tane round daha atarız. Bitiririz. Vay.
Şövalye. Oh no, oh no, oh no. Bu maçı alamayacağım galiba. Yani sanırım. Yok, atmayayım ya. Pekka. Benim Pekka güçlü. Tamam. İki vuruşla indirdi. Aferin. Bir silahşör yollayacağım. İnşallah yok etmez beni. Oh no, oh no, oh no. Neyse. Hadi. Hadi mini Pekka. Adamsın sen. Ateş topuna gerek kalmadı. Tamam. Yanında da Ice içiyor.
O senin
Niye basamıyorum lan? Ice. Yo, Ice de dökülmedi. Bir dakika. Lan. Neyse. Bu videoyu burada bitirelim. Çünkü işim var. Hadi bay bay. Ben gidiyorum. Ben kaçar.